Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market 22 Kasım 2025 tarihine kadar geçerli Fırsat Günleri kataloğunu incelemeye başlıyorum. Red Chef üçlü cezve ahşap kulplu 480 lira. Love çay tabağı altılı set 110 lira. Love Vira kase altılı set 145 lira. Love Alinda kase altılı set 200 lira. Harmony üçlü sosluk seti 23 lira. Paşabahçe ince belli çay takımı 4 parça 130 lira. Paşabahçe ikonik meşrubat bardağı ikili set 110 lira. Paşabahçe saklama takımı 3 parça 240 lira. Penti Fit 15 57'den açık ten çorap 40 lira. Rock meyve bıçağı 35 lira. Paşabahçe frigo bölmeli saklama kabı 110 lira. Harmony üçlü kahvaltı ve meyve kutusu 33 lira. Harmony yuvarlak tepsi 40 lira. Harmony dikdörtgen sunum tepsisi 55 lira. Gezer tüylü kadın terlik 200 lira. Gezer keçeli ve tüylü erkek terlik 210 lira. Gezer yaprak desenli kadın terlik 160 lira. Gezer baklava desenli erkek terlik 190 lira. Gezer kaz ayağı desenli erkek terlik 190 lira. King Ekvatör Şofben 999 lira. Sarex filtreli elektrikli süpürge 2600 lira. Hometech elektrikli yatay ısıtıcı 899 lira. Hometech elektrikli dikey ısıtıcı 1400 lira. Nilson Flash beyaz üçlü golyat 85 lira. Üçlü anahtarlı topraklı grup priz 189 lira. Üçlü topraklı grup priz 145 lira. Bluetooth kulaklık 1400 lira. Kablosuz şarj cihazı 360 lira.
Şarjlı dikey süpürge 9000 lira.